Yıl yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ve yıl yirmi üç Nisan iki bin yirmi. Bir asırlık tarihe sahip olan Türkiye Büyük Millet Meclisimizin açılışının yüzüncü yılını kutlarken geleceğimizin teminatı olan çocuklarımızın yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlamanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz. Mehmet Akif Ersoy İlkokulu olarak hazırlamış olduğumuz kutlama programı ile sizleri coşkumuza ortak etmek istiyoruz. Ekranlarınız karşısına hepiniz hoş geldiniz. Sayın Müdürüm, değerli meslektaşlarım, saygıdeğer velilerimiz ve siz kıymetli öğrencilerimiz. Sizleri başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere ebediyete intikal etmiş tüm Türk büyükleri ve şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Saygı duruşu ve İstiklal Marşı için. Rahat! Hazır ol! Dikkat!
Bayrağın altında yürüyen yiğit, bastığın toprağı tanıyor musun? Altında yatıyor binlerce şehit, onların sesini duyuyor musun? Günün anlam ve önemini belirten konuşmasını yapmak üzere okul müdürümüz Sayın Ali İşyapan'ı izliyoruz.
Çok kıymetli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, değerli misafirlerimiz. Milli iradenin temsil edildiği meclisimizin açılışının yüzüncü yıl dönümü kutlama programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün vatan topraklarımıza göz diken sömürgeci devletlerin acımasızca saldırıları karşısında milletimizin tek vücut olduğu gündür. Tarih boyunca esaret yaşamamış bu kahraman milletimizin iradesi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu gündür. Atatürk, milli iradenin ne kadar önemli olduğunu gelecek nesillere aktarmak için bugünü geleceğimizin teminatı çocuklarımıza bayram olarak armağan etti. İnsanlığın hiçbir zaman savaş, kan ve acı görmemesi dileğiyle tüm çocuklarımızın ve siz kıymetli misafirlerimizin bayramını kutlar, saygılar sunarım.
Bu kocaman dünyada ülke sayısı çoktur. Oysa ki hiçbirinin çocuk bayramı yoktur. Bir E sınıfı öğrencileri Asel Kaşan, Ceren Minçin, Berra Gül Alkan ve Eslem Soysal. Bir B sınıfı öğrencileri Hayrun İsa Alkan, Muhammed Arda Sarıoğlu, Buğlem Naz Sarıoğlu, Oğuz Sefa Özkurt. Bir C sınıfı öğrencileri Yiğit Ayvaz, Şura Naz Akdağ, Serdar Tahir Kurnaz, Nisa Şimşek'ten yirmi üç Nisan adlı şiiri izliyoruz.
Bu gelen bizim bayram. Yükseldi bak önümüz. yirmi üç Nisan bizim en şerefli günümüz. Al bayrağı açalım.
Gel gidelim törene.
Bin teşekkür bizlere. Bu günleri verene. Bizim için harcanan. Boşa gitmez bu emek.
Çünkü her Türk çocuğu.
yirmi üç Nisan demek.
Geçmişten bugüne uzanan çizgi, tarihe dal olur halk oyunları. Atası sevgidir, anası ezgi, dostluğa yol olur halk oyunları. Okulumuz sınıf öğretmeni Semra Akar'ın koordinatörlüğünde hazırlanmış olan halk oyunları ekibimizin gösterisini izliyoruz.
Başa vurmadı taşa, uğrumun izi yaşa da yaşa, uğrumun izi yaşa da yaşa. Bahçeye endim nar bulamadım, bahçeye endim nar bulamadım, kendime göre eş bulamadım, kendime göre eş bulamadım. Bahçelerde ayva gördüğüm yoktur, bahçelerde ayva gördüğüm yoktur. Senin gibi güzel sardığım çoktur, senin gibi güzel sardığım çoktur.
Sevdalıyım sevdalı, sevdiğim çarşambalı, çarşambanın gençleri hep yiğit delikanlı oy oy.
Bu ne duru sabah, ne temiz hava. Geliyor her yandan Nisan kokusu. Sevinçten deliye dönmüş her yuva, sarmış gönülleri vatan duygusu. dört B sınıfı öğrencisi Dila Sude Töre'den günün anlamıyla ilgili konuşmasını ilgiyle izliyoruz.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, kıymetli misafirler, sevgili öğrenciler. Milli iradenin temsil edildiği meclisimizin açılışının yüzüncü yıl dönümünü kutlama programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün vatan topraklarını göz diken sömürgeci devletlerin acımasızca saldırıları karşısında milletimizin tek vücut olduğu gündür. Gazi Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkışıyla kurtuluş meşalesi yakıldı. Milletimiz uzun süren savaşların getirdiği yıkım, vatan uğruna can veren şehitlerin acısı Fakirlik ve çaresizlik içindeydi. Ama bir kurtuluş sesi duyuldu Amasya'dan. Ey Türk milleti! Seni yine senin azim ve kararın kurtaracaktır diyordu. Bu ses yurdun dört bir yanında yankılandı. Düşmanların, hainlerin yüreklerine korku saldı. Kahraman milletimizin yüreğine ferahlık ve kurtuluş ümidi oldu. Tarih boyunca esaret yaşamamış bu kahraman milletimizin iradesi Atatürk'ün liderliğinde Türkiye Cumhuriyeti'ni kurdu. Atatürk milli iradenin ne kadar önemli olduğunu gelecek nesillere aktarmak için bugünü geleceğimizin teminatı çocuklarımıza bayram olarak armağan etti. İnsanlığın hiçbir zaman savaş, kan ve acı görmemesi dileğiyle tüm çocuklarımızın ve siz kıymetli misafirlerimizin bayramını kutlar, saygılar sunarım.
Sevgili öğrenciler, Mustafa Kemal Atatürk'ün sizlere ve tüm dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Sağlıklı ve mutlu kalın.
Özgürlük şarkısı bizim şarkımız. Yurt için, vatan için her zaman çalışırız. Vatanı yükseltmek tek amacımız, bizler Atatürk çocuklarıyız. dört D sınıfı öğrencilerimizin hazırlamış olduğu oratoryo ile bakın bizlere neler söyleyecekler.
Yıl yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi. Bundan tam yüz yıl önce bir ses yükseldi. O eski meclis binasından. Tüm cihan bilmelidir ki bu devletin ve bu milletin başında yalnız bir kuvvet vardır. O da milli egemenliktir.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Küçük bir çocuğun düşüydü sadece. Özgür yaşayan bir millet. Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizim için harcanan boşa gitmez bu emek. Çünkü her Türk çocuğu yirmi üç Nisan demek.
Seni gördüm düşümde çocuk, koşuyordun bakmaksızın ardına tüm gücünle. Durduğun bir an aldın avuçlarına toprağı, kokladın doyasıya.
Sonra gülümsedin gökyüzüne. Belki de o an inandın geleceğin güzelliğine. Kim bilir daha o yaşta anladın ki bağımsızlık senin karakterinde.
Ne yaman bir askerdin sen öyle, tek sözünle orduları peşinden sürükleyen, bir bakışta inanca inanç ekleyen, bir karış vatan toprağı için gündüz gece bilmeyen ve bir ülkeyi sil baştan inşa eden, Millet Meclisi kurup zaferi millete mal eden.
Tıpkı bizim gibi küçücük bir çocuğun gözlerinde anlam buldu bağımsızlık.
Küçük hanımlar, küçük beyler, yani bizler, atamızın da söylediği gibi geleceğin bir günü, yıldızı ve ikbal ışığıyız. Memleketi ışığa boğacak biziz.
Biz Türkiye'yiz. Vatan bizim kalbimizde. Bizimle doğar güneş ve ay. Her doğan gün acı aş, başa taç oluruz. Yolumuz ata yoludur. And içmişiz, yemin etmişiz biz. Haykırıyoruz herkese. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Ufuklar yarına güneş gibi doğacak. Bütün ayrılıklardan bizleri kurtaracak. Sevgiyle, kardeşlikle yeni bir dünya kuracak. Sizlersiniz çocuklar, sakın unutmayın. iki A sınıfı öğrencilerimizden Kudret Hamurcu, iki B sınıfı öğrencimiz Melih Kaya, iki C sınıfı öğrencilerimiz Zeynep Erva Küçükoğlu, iki D sınıfı öğrencimiz Taha Özdemir, iki E sınıfı öğrencimiz Elif Sude Duman ve özel alt sınıf öğrencilerimizden Enes Demirelli ve Samet Sevinç. Bakın bizlere hangi şiiri okuyacaklar. İzliyoruz.
Türk çocuğu diyor ki, seneler kutlu bana, aylar umutlu bana, her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana.
Cesaretim candadır, şöhretim dört yandadır. Benim bütün cevherim nabzımdaki kandadır.
Türk çocuğu diyor ki, tarihten eski ışık, harpte eğilmez başım. Toplar can yoldaşımdır, silahlar arkadaşım.
İzmir benim, Van benim, şeref benim, şan benim, Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim.
Yurda nasıl doyarım, uğruna can koyarım, ona bir yan bakanın gözlerini oyarım. Türk dünyada bir tektir, milletlere örnektir.
Gün ve çarşı asla sönmeyecekti.
Durmadan dalgalan şanlı bayrağım, yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar açsın, gülsün toprağın, yurdumun en büyük bayramı bugün. Şimdi sizleri Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün meclis açılışında yaptığı konuşmasını içeren video görüntüleri ile okulumuz öğretmenlerinin yirmi üç Nisan ile ilgili duygularını anlatan kısa videoyla baş başa bırakıyorum.
Büyük Millet Meclisi'nin açıyorum. Yüce milletimizin değerli vekillerini saygı ve sevgiyle selamlarım. Aziz arkadaşlarım, beynelmilel siyasi ve iktisadi buhranlardan beşeriyetin duymakta olduğu sıkıntı ve acı devam etmektedir. Ve satışlarımızı genişletmek için her tedbiri arayıp bulmak ehemmiyet verdiğimiz noktadır. Milli ihtiyaç ve menfaatlarımızın mübrem kıldığı sanayi şubelerinin bir an önce tahakkuk ettirilmesine hassasiyetle çalışıyoruz.
Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Büyükler savaş çıkarır, tarihi çocuklar yazar. Tarih yazacak tüm çocuklarımıza selam olsun.
Türk çocuğu Atatürk'ün armağanı olan bu bayramı doyasıya kutlamalıdır. Sevgili çocuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Ulusal egemenlik ulusun namusudur, onurudur, şerefidir. Sevgili çocuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Nice yirmi üç Nisan'lara.
Çocuklar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yıl dönümünde Ulu Önder Atatürk ve Kurtuluş Savaşı kahramanlarımızı sevgi ve rahmetle anıyor. Hepinizin yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum.
Geleceğimizin teminatı siz değerli çocuklar. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Çocuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Sizler bizim geleceğimizsiniz.
Türkler yüzyıllardan beri özgür ve bağımsız yaşamış ve bağımsızlığı yaşam gereği saymış bir kavmin yiğit çocuklarıdır. Sevgili çocuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Yarınlarımızın umudu değerli çocuklarımız, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Gözlerinizden gülücükler, kalbinizden sevgi hiç eksik olmasın.
Özgürlüğün de, eşitliğin de, adaletin de dayanağı ulusal egemenliktir. Meclisimizin açılışının yüzüncü yılında tüm çocukların yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Çocuklar dünyanın en büyük servetidir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Çocuk yurdun temelidir. Bu ülkenin geleceği çocuklarımızdır. Egemenliğimizin yüzüncü yılı kutlu olsun.
Türk milletinin geleceği çocuklarımız. Yarınlarınız aydınlık, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Nerede ve hangi koşullarda olursa olsun Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bu yıl yine aynı coşkuyla kutlayacağız. Tüm çocukların bayramını kutluyorum.
yirmi üç Nisan'ı çocukların rengarenk, cıvıl cıvıl, şen şakrak kutlamaları dileğiyle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Sevgili çocuklar, umudumuzu yeşerten güzel kalpleriniz mutlulukla dolsun, taşsın. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. İyi ki varsınız.
Bugünün küçükleri, yarının büyükleri sevgili öğrencilerim. Atamızın sizlere hediye ettiği bu eşsiz bayramı evlerimizde coşkuyla kutlayacağız. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Sevgili öğrencilerim, bu yıl yüzüncü yılını kutlayacağımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Çocukları sağlıklı, bilgili yetiştirilmeyen uluslar, temeli çürük binalar gibi çabucak yıkılırlar. Çocuklar geleceğimizdir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun çocuklar. Atamızın sizlere armağan ettiği bu bayramı bu yıllık evde kutlayacağız. Ama yine aynı coşkuyla kutlayacağız. Hepinize iyi bayramlar diliyorum. Sizleri çok seviyorum.
Ulusal egemenlik öyle bir ışıktır ki onun karşısında zincirler erir, taçlar ve tahtlar batar, yok olur. Sevgili çocuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Vatanı korumak, çocukları korumakla başlar. Sevgili çocuklar, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Sevgili öğrencilerim, değerli çocuklar, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Selam sana, selam sana bayrağım, hilaline, al rengine kurbanım. Feda olsun sana şu tatlı canım. üç A sınıfı öğrencisi Zeynep Ulus, üç B sınıfı öğrencisi Kerem Aydın, üç C sınıfı öğrencisi Ecrin Ankaralı, üç D sınıfı öğrencisi Mehmet Acar. Bizlere bakalım hangi şiiri okuyacaklar?
Hoş geldin yirmi üç Nisan. Günlerdir yolunu bekledik durduk.
Sen geleceksin diye çiçek açtı. Bahçedeki bütün ağaçlar, leylekler yuvalarına döndü.
Toprak ısındı, uyandı karıncalar, çoluk çocuk yollara döküldü. Bugün sevinç içindeyiz hepimiz, bayraklarla süsleniyor balkonlar.
Caddelere taklar kuruyor, bize marş çalıyor bandolar. Nasıl sevinmeyelim geldiğine? Okulda bayram, evde bayram, sokakta bayram.
Hoş geldin yirmi üç Nisan. Sana gözlerimizden sevinç, bahçelerimizden bahar getirdik. Bari hemen bitivermese bu yolculuk. Seni kucaklamaya geliyor bugün köyler, şehirler dolusu çocuk.
Ey güneş yüzlü çocuk, neşeyle aydınlat çevreni. Senindir bu güzel gün, bu vatan, bu toprak senindir. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın münasebetiyle okulumuzda yapılan resim yarışmasında birinci olan öğrencimiz dört D sınıfından Nihal Keleş. İkinci olan öğrencimiz iki C sınıfından Zeynep Gürbüz. Ve üçüncü olan öğrencimiz iki B sınıfından Zümra Şencan. Öğrencilerimizi tebrik ediyoruz ve ödülleri için videomuzu izliyoruz. Sana ağlamak değil, bak gülmek yaraşır. Sevgin çağlayan gibi her engeli aşıyor. Ne mutlu damarlarında asil bir kan taşıyor. Gül ki sen güller açsın. Bugün yirmi üç Nisan. Şimdi hep birlikte okulumuzun yapmış olduğu güzel çalışmaları içeren sunumumuzu izliyoruz.
Bizlere bu bayramı armağan eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü saygı ve minnetle anıyoruz. Ne mutlu yirmi üç Nisan'ı yaşatanlara, ne mutlu Türk çocuğu olanlara. Programımız burada sona ermiştir. Bizleri ilgiyle izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Evde kal Türkiye.